Bir harfin gamzesinde bir ömür tüketiyorum. Yılın bu hüzün kokan ocağında çıplak ayaklı kederler dolaşıyor Ankara sokaklarında. Köşe lambaları pusuda, ay susmalarda. İnat ben bu susmaların dilini teyelliyorum. İğneden sözler batarken parmaklarıma, öptüğüm şiirlerin avuç içlerinden ihanetler dokunuyor nefesime. Taze ekmek sıcaklığında bir gülüş. İdama hazırlanırken kendini yüreğimde bir harfin gamzesine sığınıyor ürkekliğim. Bir masal kitabının ayracında yeniden doğuyor iyi niyetim. Haykırıyor. Ölmedim, ölmedim. Sadece kokumu bırakmıştım bir ara. Basılmamış kuytu kaldırımlara. Kapağı aralık kalmış masalın. Rüzgarı ile doluyor içime. Hoşgörüm, iyi niyetim. Yeşeriyor mısra mısra. Hala çocuk kalmış masumiyetim. Hoşgörüm, iyi niyetim. Yeşeriyor, yeşeriyor mısra mısra. Hala çocuk kalmış, çocuk kalmış, çocuk kalmış masumiyetimle.